Hı, yavaştan sabah oluyor. Yine raid yememişiz sanırım. Ma- malzemelerimiz duruyor. üç tane seçilimiz var. Garaj kapılarımız da duruyor. Güzel. Aa, hiç kırmamışlar. Gayet güzel. Fırınlarıma bakayım. Bunları alalım. Burası boş. Bunları buraya atalım abicim. Tamam. Şimdi sabah oluyor. Sağa sola bakalım. Civardaki evler ne alemde? Ya da ev var mı? Ona bakalım. Buradaki yeni bir garaj kapısı koymuşlar. Bayağı düzenlemişler orayı. O kükürt var. Kükürtleri kazalım. Lazım olacak. Hatta şu an sadece kükürt üzerine oynayabiliriz. Kükürtleri bastık mı zaten? Bombalar da basılmış olur. Yakınlarda hem ev varsa ona göre de bir plan yaparız dediğim an. Tabii zaten bu ev bizim. Bu ev de bizimdi. Hani raidlemiştik buraları. Güneş kardeş bir an önce doğarsan hani sağa solu görmüyoruz adam akıllı. Güzel. Bir sülfür daha. Hatta iki sülfür. Çok iyi. Böyle bir üç dört tane daha bulabilirsek derken bir tane daha bulduk. Çok iyi. Hatta metal de alalım. Bu seferki raidimizi patlayıcı mermiyle atmak istiyorum. üç tane de seçilimiz var. Karışık işte ikisiyle beraber. Şu güneş biraz daha yukarı çıkarsa daha iyi olacak. Baksanıza şu taraf neredeyse komple yok. Bu ev yoktu sanki. Bunu yeni yapmışlar. Oo, iki tane, üç tane var. Oy, ne diyorsun? Çok güzel. Şunları da alalım. Bayağı oldu. beş K'ya doğru yaklaşıyoruz. Civarda var mı başka? Anlık buralarda gözükmüyor. Burada bir at var. Evin sahibi olabilir. Bu güneş kardeş birazcık rahat bıraksa keşke. Oo, oraya da bir ev yapmışlar. Hem de at da var kapısının önünde. Yani raidlenecek evler birikmiş yine. Bizim için bir nevi iyi haber. Evimizin çok uzağında değil hem. Hem bunun yanında olduğu için bayağı da şey vardır burada. Burada falan. Tahminim o yönde yani. Birkaç tane daha sülfür bulabilir miyiz? Bakıyorum ama. Oo, bir tane bulduk. Tamam o zaman şunu da alalım. Bir koyalım evimize. Zaten üç dört K olacak onunla beraber. Atımızı yine almışlar. Neyse yürüyelim bakalım. Umarım yolda ölmeyiz. Ana. Lan ev erimiş ya, bu ne? Dün raid atmadığımız ev bu. Gelmiş ya. Raid atsaymışız keşke. Temiz malzeme çıktı ha. Neyse yolumuza devam. Burada da üç tane sülfür var. Bunları da bir ara alırız. Base'in orada da var. dört beş oldu. Tamam, bunları alırız bir ara. Dostlarım burada bir tane daha ev bulduk. Acaba buna mı girsek, devam mı etsek yolumuza? Hani diğer tarafa gitsek de mermimiz yetmeyebilir. Zaten iki kapı ancak kırabileceğiz. Bu da garanti olmuş olsun. Maalesef ki buna gireceğim. Ama onları biraz sülfür falan kasarsam e, arkadakine girerim. Çünkü o arkadakinde en az dört beş kişi oynuyordu. Orada bayağı bir malzeme vardır. Şimdilik buna girelim. Haydi bismillah diyelim.
Güzel. Bir kapı kaldı. Tahminimce yani, bakalım. Aynen öyle. Oo, çok iyi. Full gear. Şu alet dolabını da kıralım. Bu bayağı iyi malzeme var. Ra demiş. Raid falan mı acaba? Galiba raid. Oy, çok iyi malzeme. Tamam. Şu adamın bir kellesini indirelim. Tamam. Kapımızı ver abicim. Tamamdır. Ev bizim. Şu yatağı da kıralım. Bir buna bir buna. Oha, bir yatakta var. Ne oğlum, üç kişi. Tamam. Bunu bir boşalt abicim. Şuraya diğer kapıyı da koyalım. Malzeme çok iyi. Bir sürü silah. Bir H Q set daha var. Şu adamın setinde gelin. Oy, bolt var. Mermiler bayağı bir var. Bakalım da. Adamın üstünden M P beş almıştık. M P beş mermileri falan. Ee, onu nasıl alacağız? Neyse alırız. Hatta şöyle yapalım. Bir tanesini şuraya koyalım. Onu alalım. Şimdi kaybolur maybolur bir şey olur. Sonra şu yatağı da kıralım. Raid. Aynen raid base herhalde burası. Burada da Ra yazıyordu. Adama zor gelmiş raid yazması. Neyse yatağımızı da kırdık. Hop. Tamam, burası bayağı temiz malzeme. Oy. Bu ne oğlum? iki bin, üç bin beş yüz tane. Biraz kükürt, iki, iki buçuk K'ya yakın. Taşlar, metaller. Şuraya bakalım. Mis mis silahlara bak abi. Bir beş yüz elli tane de burada var.
Oh, bayağı temiz raid oldu. İyi ki buna gelmişiz lan. doksan yedi tane. Zaten bir kapı altmış dört tane attık. Ee, neredeyse bir buçuk kapıyı aldık. Burası da full metal. Bunları nasıl götüreceğiz? Şimdi en iyisinden başlayarak götürmeye başlayalım. Bunların canı güzel mesela. Al. Bunu at. Bunları da al. Bunları onarırız en kötü. Kumaşın birazını at. Şırınganın birini koy. yedi hurdayı at. Buraya bir pussak mı ya kapısına? Ses var mı diye bir inceleyelim mi? Kapı buraya kadar gelmiş. Dün böyle değildi bu. Garaj kapısı var. Oha. Ana yer açık mı lan? Gel bakayım sen. Biraz daha gel. Burada fırın var. Sandıklar falan var. Yani ana yer burası değil. Onu yüzde yüz biliyorum da. Burasıydı ana yer. O garaj kapısı da dolandırıyor herhalde öyle. Yani zorlasak belki. Şurada falan. Neyse atımızı şuradan çekelim de canı azalmasın. Tamam at, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sen görevini yapıyorsun zaten aslanım, sakin. Şimdi bunu buraya, bunu da buraya. Haydi bismillah diyelim ve başlayalım. Bir, iki kapıya şuradayız. Şurada ne var bakalım, oraya bir bakalım. Fırınlar falan var, sandık var. Birazcık patlayıcıya dair bir şey çıkarsa çok güzel olur. Tamam, sakin ol. Kırdık. Zaten bir kapı daha var gerçi. Oo, hem sağa hem sola. Şuraya vursak. yüz otuz yedi. Mesela bir tane sık abicim. Kaç gidiyor? dört gitti. Bir tane de şuraya sık bakalım kaç gidecek. üç, dört işte yani. Ortaya sıkacağız herhalde. Aynen. Bunu da doldur. Devam.
yüz seksen üç. Yine güzel gidiyor ya, güzel. Susturucu ne alemde? Daha var. Son üçer beşer mermi. Ne kadar kaldı? yüz yirmi üç. Tamam, burası ana base'e gidiyor. Burada bir şeyler var. Oy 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 oy, bayağı da bir şey varmış. Güzel metaller var. Burası boş. Metal. Metal. Bayağı bir metal var, onu anladık. Şimdi buradan devam bence. Umarım garaj çıkmaz. Tek temennim bu. Bunları değiştir. Susturucular ne alemde? Ha, bayağı var da. Şunu da bir değiştirebilir şunu. Şunu şuraya tak. Bunu da buraya tak geri. Bunu da doldur abicim. Devam. Hatta şöyle bir şey yapasım geldi bak şu an. Atı sokabildiğim kadar öne sokacağım. Aynen şöyle. Olur da biri gelirse direkt bana vurmasın. Biraz ata vursun. Tamam. Şuradan devam. At kafanı sokma. Tamam, çok az kaldı. Kapı daha. Lütfen garaj çıkmasın. Hatta bundan başka bir kapı çıkmasın yeter. Silah kırıldı. Devam. Bu da kırılacak. Yani bir kapı daha çıkarsa sıkıntı büyük. Kaç canı var ya? yüz dokuz. kırk beş.
Bakalım. Oo, kapı da kapıymış. Hiç iyi olmadı bu ya. Tamam. Deneyim dedim lan, sakin ol. At hala durduğu yerde duruyor. Bakalım kapı var mı? Umarım yoktur. Ve arkasında da kapı yoktur umarım o H Q kapının. Hop güzel, boş. Geldik abicim. Böyle gel sen buraya. Haydi. Billah. Anam seni unuttum ya lan ben. Of, altıma ediyordum az da. Lütfen ona yapışma. Bir. İki. Tamam, o da patlar öyle. Oğlum çok korktum lan. Bakalım ne alemde. Tezgah biri gördük. Bir kapıdan var. Bu ne ya? Oha. Lan bu ne? Onar tane sülfür var. Çok kötü burası da. Bunker mı lan bu? Dostlarım bu videoyu çekmem, editlemem ve yüklemem yaklaşık dört beş günümü aldı. Videonun montajını ve editini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarda da videoda gördüğünüz eksikleri veya hataları yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.